Yeni bir videoma hoş geldiniz. Saat on iki arkadaşlar. Ben hazırlandım. Miley'im bana dedi ki anne ben anneanneme gideceğim. Sen de gelecek mi? İyi geleyim dedim. Sen hazırlan dedi bana. Oo, ben hazırlandım, saçlarımı yaptım ettim. Benim kızım hala burada kedilerle meşgul arkadaşlar. Bakın. İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Kalkamadı buradan. Kitap okudu. Burada dizi baktı, bir şeyler yaptı. Miley, saat on iki. Ya sabah dokuzda söylemiştin sen bunu. üç saat geçti.
Bak Wurst, Wurst, bak Wurst.
Wurst, wurst. Şucuk, şucuk mu bu, şucuk? Sabah yedide beni kaldırdı yine bunlar. Bugün dedim cumartesi birazcık uyuyayım dedim ya. Gece geç uyudum ama bunlar beni sabah yine erkenden kaldırdılar. Neyse biliyorlar benim zaten erken kalktığımı.
Wo ist mein Handy?
Ne bileyim hendini. Bak. Ne bileyim ne hendini nereye. Şu kız hendisini var ya oraya buraya bırakıyor ya.
Es ist hier gelandet.
Yok. <laughs> Ha.
Doch!
Ben mi koydum? Hazırlanabildik. Mile'yi bekliyorum. Ayakkabılarını giyecek. Bakın salonda burayı değiştirmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz böyle? Burayı komple böyle aşağıya doğru kadar, aşağıdan yukarıya kadar ayna. Buradan mutfağa giriş e, varmışmış eskiden. Burayı kapatmışlar. Yani kapı burası. Ve bu taraf. Burada bizim e, ceketler.
Hey, dann lass halt wieder reinbauen, die Tür.
Olur mu kızım? O tarafta dolaplar var, olmaz ki. Dolaplar asılı. Ve burada da böyle ayakkabılarımız. Ya işte bu ayakkabılar. İşte buraya da kapalı bir ince dolap alalım diyoruz. Bu askılığı buradan kaldırıp buraya bir resim bir şey işte. Hiç yoktan burada böyle dinleyelim. Hem selfie yapabilirim boydan. Hem de burası biraz açılır. Yani ha, telefonunu da kaybetti.
Ich weiß nicht, wo mein Handy ist.
Ve buraya da işte e, İlkay'ın son videomda belki e, baktınız yaptığı planı uygulayacağız ama ne zaman? Norma'ya girdim. Tost ekmeği almak için sucuk tost yapıyorlar. Bir bakayım dedim neler var neler yok ama daha yeni yerleştiriyorlar. Yeni gelen Angebot ürünlerini. Laks aldım yüzde otuz indirimli. Bir tane maya aldım. Belki hamur işi falan yaparım diye. Ispanak aradım. Canım ıspanak istiyor ama ıspanak yok. Yani ne yapalım? Olmazsa ne bileyim kıymalı peynirli bir hamur işi bir şey yaparım dedim. Hafta sonu yemeğe ne yapacağımı şaşırıyorum. Ya başka Angebot falan yok öyle. Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor. Koşturursun öyle.
Saçlarını da iyice şey gibi taramışsın ya. Kabak gibi olmuşsun.
<laughs> Ay babam.
He?
Bunlar şey moda değil mi?
Moda mı şimdi?
Modaymış baba.
Evet.
<laughs> İyi.
Modaymış. Evet aynen öyle. Biz geldik, annem de camiye gitmiş. Babam da burada Kur'an okuyor. Allah kabul etsin. Annemlere Türkiye için bilet bakıyorum arkadaşlar. Buradan babam bir biletlere bak dedi.
Ya İzmir'e gel. Gelecek kimse olsa hadi neyse, gelmeyecek, gelecek kimse olmayınca nasıl çıkacak?
Evet.
Evet, evet haklısın, evet.
Evet de ama benim elimde telefon. Buradan bakıyorum. Babam da oraya oturmuş. Eline telefon almış. Zannedersin ki biletlere o bakıyor değil mi Miley? <laughs> Baksana bir.
Hı.
<laughs>
Sen neye bakıyorsun?
Daha çalışıyorum ama bulamıyorum ki.
Pegasus'a mı bakıyorsun?
Baba,
Bir zaman, bir zaman buluyordum ben onları.
baba sitelerine girmen lazım babacığım, sitelerine.
Nerede bulamıyorum? He?
Sitelerine giremezsin sen. Şimdi İstanbul'a altıncı ayın ortalarında İstanbul Sabiha Gökçen'e yüz beş euro mu dedim baba? yüz beş euro buldum. Şeye e, İzmir'e Sun Express'le doksan dokuz euroya da var, yüz on altı euroya da var. doksan dokuz euro olan gece uçağı, sabah uçağı altı buçukta kalkıyor. Öbürküsü öğleden sonra. Annemler Kurban Bayramı'nı Türkiye'de geçirmek istiyorlar. Türkiye olsun diyorlar. Ama bakalım. Miley ne yapıyorsun? Ay bizim konuşmalarımızı baba hep hepsini çekmiş. Bak kime gönderdin? Bak Miley dedesiyle oturdu buraya, bizim eski tatil videolarına bakıyorlar. <laughs> iki bin on sekiz Dubai'ye gitmiştik o zaman. O videolara bakıyor. Miley iyi oluyor mu eski videolara bakmak? Güzel hatıra değil mi? Bence şimdi bunları evde böyle yapsaydı, hani evde yapmaya kalksak kendimiz için bu kadar detaylı video yapmazdık. Tek tek böyle e, çek hep e, bırakırdık e, P C'de falan, bilgisayarda, ama böyle işte güzel bir e, anı kalıyor yani bu videolarımız. Bugün çamaşır günü olsun bir de. Çamaşırlarımı yıkayıp bitireceğim. Yarına bir şey bırakmayacağım. Şöyle. Zaten üç makine çamaşırım var. Bir makine halılarım falan. Bir makine koyular, bir makine de beyazlar, açık renkler yani. Ve çamaşırım tamamdır. iki üç gün sonra tekrar birikir. Ah öyle oluyor zaten. Allah'ım bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Hele Cihan bir de maç oynuyor arkadaşlar. Bu Cihan maç oynayınca çamaşır daha çok olmaya başladı. Oynamaya başlayınca. Önceden oynamıyordu. Ne kadardır aktif oynuyor bu şimdik? Ne kadar oldu bunun aktif oynamaya başlayalı? Vallahi bakın unuttum bile. Yani o zaman daha çok oluyor. Üstümü değiştirdim. Şöyle rahat bir takım giydim. <laughs> Evin içinde. Bugün hamur işi yapmak canım istiyordu aslında. Bir de düşündüm. Niye yapayım? Çünkü dünden makarnamız var burada daha. Burada köfte patates var. Bir önceki günden de daha e, tavuklu makarna var. Çünkü şimdi bir daha bugün yaparsam bir şey hep <laughs> böyle bir döngü olacak. Önce bunlar bir yensin, temizlensin, bitsin. Yarın tazecikten tekrar başlarım diye düşünüyorum. Yani öyle bir düşüncem var. Ama bir yandan da böyle içim kıpır kıpır yapıyor. <laughs> Bir şeyler yap, bir şeyler yap diye.
<gasps> Bir şeyler yapıyorum. Çamaşır yıkıyorum zaten yani boşta durmuyorum sonuçta. Elinde mi yıkıyorsun diyeceksiniz. Hayır ama katlıyorum. <laughs> Evet öyle bir durum yani, ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Böyle düşünüyorum ne yapsam diye. Ama zannedersem bu yemekler e, yensin önce. Ben şimdi Kızılcık Şerbeti'ne bakacağım. Kızılcık Şerbeti arkadaşlar RTÜK'ten ceza yemiş diyorlar. dört, dört bölüm oynamayacakmış sözde. dört bölüm, ondan sonra hani dört haftalık cezamış. Bilmiyorum, ona bakarsan yani bilmiyorum, ben Instagram'da biraz e, takip ettim, böyle yorumlara falan baktım da arkadaşlar o kadar diziler var ki yani bu şey kadına şiddet e, şeyinden herhalde, yüzünden herhalde RTÜK ceza veriyormuş. Ona bakarsanız o kadar diziler var ki aslında RTÜK'ten ceza yemesi gereken, yani burada ben o kadar sayabilirim ki yani e, eğer ceza gerektiriyorsa, yasaksa o dizilerinde kapatılması veya ceza yemesi lazım bence. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz? Ama bakalım inşallah yemez. Ee, Show T V şeyi mahkeme şey yapmış. Ee, ne diyorlar? Türkçe'de ne diyorlar? Ee, Einspruch einlegen diyoruz. Almanca Türkçesini bilemedim şimdi. Benim kamerayı kapattıktan sonra aklıma geliyor da kelimeler şimdi aklıma gelmiyor. Ama bayağı heyecanlı gidiyor şu an. Niye yalan söyleyeyim? Ben heyecanla bakıyorum. Bir şimdi o diziye bölüme bakayım. Ondan sonra saat şu an üç buçuk. Üç buçuk, beş buçuk, o daha iftara çok var. Pastamız da var. Dünden Donauwelle'miz var. Tatlımız da var. Oh, daha ne isteyeyim yani. Bir de tatil planlarımızı yapıyoruz Mile ile. Sanırım bir yer bulduk. Mile ile gidecek inşallah. Bakalım. <laughs> Onu da e, bugün yarın halletmek istiyorum. Şöyle kızımla bir beş altı gün gezeyim, dinleneyim. Yani ihtiyacımız var. Kızımla ikimizin böyle kafa dinlemeye ihtiyacımız var. Herkes geziyor. Gelin geziyor, oğlan geziyor, torun geziyor. Bir biz kaldık. <laughs> Biz niye gezmeyelim? Cihan Mayıs'ta gideceğim diyor. İzmir'e gideceğim diyor. Yani böyle herkes kendine göre bir planlar yapıyor. Dedim kızım bugün yarın bu belli olacak. Belli olacak, biz gideceğiz seninle. Ne yaptın bugün?
Arkadaşlar telefonu yere düşürdüm.
Yere düşürdün.
Sonra düş yaptım.
Kırıldı. Komple camı gitti değil mi?
Ja.
Evet, arkadaşınla buluştu. Telefonun üzerinde ne vardı?
Spinne. Aber so eine.
Örümcek. Büyük. He. Örümceği görünce
Sonra böyle elime aldım. Bir gördüm, sonra nasıl attım biliyor musun? So, oh, böyle yaptım.
bak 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 bu, bu kız beni öldürecek.
Öyle yaptım. Anladın mı?
Ondan sonra beni aradı.
Und es ist genau so auf harten Teer gefallen. Und dann war so, tschuf und
Evet. Betonun üzerine düşmüş, asfaltın üzerine düşmüş. Beni aradı.
ja.
Anne arkadaşım telefonunu kırdım, ne yapacağız diye. Şimdi
Aber annesi ne demiş biliyor musun? Sie so hiç kafana takma, wenn es eine Maus bei mir gewesen wäre, ben ta keine Ahnung, başka bir yere atardım.
hadi be fare, ben de fare görseydim ben de başka yere mi atardım demiş annesi.
Ja. Ja.
Neyse beni aradı. Böyle böyle oldu dedi. Geldiler. Tabii annesini arayamadı götürmek gitmek için.
O kadar utandı ki. Ama şey Diyecekti sana danke fürs Fahren und danke, dass du das geregelt hast.
Ha, götürdüğüm için mi? Sonra ben bunları arabaya aldım, attım, götürdüm annesiyle oraya.
Ja.
Annesine durumu anlattım. Dedim tabii ki biz karşılayacağız falan dedim. Annesi dedi olsun hani olabilir dedi. Ben de dedim yani böyle şeyler olabilir yani karşılayacağız sonuçta. Cana gelmesin mala gelsin dedim. Evet bugün yine benim kızım bir şeyler halletti geldi. Değil mi? Vay Miley var ya seni iki dakika yalnız bırakma gelmiyor. Siz de mi iftar bekliyorsunuz ha? <laughs> Yerim mi sizi? Miley size yemek versin tamam. Ben yemek ver dedim kedilere, oynat demedim kızım. Yemek.
Doch, das weiß ich auch schon.
Bak. Ben de burada yemek hazırlıyorum. Ama yeni bir yemek değil yani. Bu kalan makarnadan böyle kavuracağım, yumurtalı yapacağım. Burada o İlkay'ın yaptığı makarnadan duruyor. Bakın burada köfte var. Bugün böyle bu kendim için özel böyle yumurta çaktım üzerine. Biraz da böyle maydanoz serpiştireceğim. Şimdi pişti. Bitti. Üzerine de yerken bu parmesan peynirinden atacağım. Bakın bu HelloFresh'ten kalma daha box'undan. Ama hiçbir şey olmamış bakın. Kendime cevizli hurma hazırlıyorum. İçini açacağım. Hazır olsun. Şimdi iftardan sonra çay, çayın yanında çok seviyorum. Şöyle koyacağım. Ben öyle içine böyle şey falan sürülüyor bunun. Mesela ne bileyim bu fındık ezmesi, mındık ezmesi falan. Ben öyle bir şey istemiyorum. Üzerine çikolatayla hani e, kapatıyorlar falan ya. Yok, bana sade böyle olacak. Böyle sade seviyorum. Onun için böyle birkaç böyle hazırlayacağım. Oturduğum zaman çayın yanında tekrar <laughs> böyle ayrı ayrı yapmaya uğraşmayacağım. Tembelliğe gelin. Sanki bir hurma, bir ceviz alıp eline yemesi ne oluyor diyeceksiniz ama hayır, ben böyle şöyle hazırlayayım. Öyle güzel olmasına da gerek yok. Sadece kendim için nasıl olsa. Hurmalar da maşallah pek güzelmiş. Şu dört tane yapsam bence yeterli bana. Cevizim bitti. Ceviz bekliyoruz. Gelecek. Cevizimiz gelecek. Ne ceviz yedik ya bu sene biz. Yani <laughs> bu defa bu sene. <laughs> Sanki sene bitti de yani onu anlatıyorum. Bakın şöyle bunu hazırladım böyle çayın yanına bana güzel gider. Benim makarnam böyle üzerine parmesan peyniriyle, beyaz peynirle de çok güzel oluyor. İftar sonrası benim keyfim böyle arkadaşlar, bak böyle keyif yapıyorum. Telefonum burada, dizi bakıyorum. Çayımı buraya masaya koydum. Burada da hurmalarım. Silas da bana böyle eşlik ediyor. Biz burada dizi bakıyoruz. Değil mi kuzum?
Biz böyleyiz işte. Televizyon açıp bakmıyoruz. Burada küçücük televizyonda, e, tele, <laughs> telefondan şey bakıyoruz. Dizi bakıyoruz. Bugün bir şey daha öğrendim dizide. Bu hafıza kartları var ya, biz de Speicherkarte diyoruz. Flash disk dediler. Flash disk. İlk defa duyuyorum Türkçe bunun flash disk olduğunu arkadaşlar. Allah Allah. Yani böyle böyle Türk dizilerine bak, yani dizilere bakarken Türkçemizde yani böyle şeyleri geliştiriyoruz. Mesela eskiden flash disk mi vardı, hafıza kartı mı vardı? Bunlar yeni çıkan kelimeler olduğu için bunları ben <laughs> yeni öğreniyorum böyle Türkçe. <laughs> İyi oldu. İftar soframı e, her defasında göstermiyorum arkadaşlar. Yaptığım yemeği veya işte kısa gösteriyorum. Arada iftar soframı gösteriyorum. Ben bunu kaç yıldır videolarımda hep söylüyorum. Ramazan'da ben öyle detaylı detaylı böyle ne bileyim herkesin burnuna soka soka işte iftar soframı şunu yiyoruz, şöyle ay böyle masa kurdum işte şunu yaptım falan yapmak istemiyorum. Ufak ufak şunu pişirdim, şu tatlıyı yaptım veya tarifim varsa onu veriyorum. Böyle böyle e, iftarımı veya Ramazan'da vloglarım böyle oluyor. Zaten ben Ramazan'da her zaman için, bu da kaç yıldır böyledir. Yani Teyzel'den aslında biz böyleyiz. Öyle her gün çeşit çeşit yemekler, işte ne bileyim özel sofralar, şunlar bunlar e, yapmıyorum. Yapmak da istemiyorum. Bir misafirim gelince başka mesele ama Ramazan'da daha çok böyle ne bulduksa onu yeriz, ne bulduksa ona doyarız. Zaten orucu da onun için tutuyoruz. Canımızın istediği şeyleri tabii alıyoruz. Mesela oruç, çocuklara oruç açmak gibi, hani bizde öyle derler. Oruç açmalık derler. Çocuğun canı istediği bir şey olur. Veya canımızın istediği özel bir şey olur çocukların veya bizim, onu yaparım. Ama öyle her günde üç dört çeşit yemekte tatlıymış, şuymuş, buymuş. Ben Ramazan'da böyle abartmak istemiyorum. Bilhassa Ramazan'da zaten Ramazan ayı demek ne demek? Oruç tutuyoruz. Nefsimizi biraz köreltiyoruz o gün içinde. Bir de akşam böyle israfa kaçmak da istemiyorum. Benim düşüncem bu. Yani e, demeyin şimdi, aa işte iftar sofrasını göstermiyordu, işte ne, nasıl yaptı da işte sofrasını nasıl kurdu da böyle e, böyle bir şey yani e, yok. Değil mi Silas'ım? Aşkım benim. Böyle de <laughs> şey iftardan sonra çay ve hurma keyfi yapıyoruz biz kuzumla. Miley de yukarıda Roblox oynuyor. Benim bilgisayarda çoktandır oynamıyordu. Arada böyle aklına geliyor. Eskiden ne oynuyordu? Roblox oynuyordu. Fortnite mi neydi arkadaşlar, onu oynuyordu. Tebin gelmiş bana diyor ki anne biliyor musun ben o zamanlar ne çok oynuyordum falan diye. <laughs> İşte ona çıktı, onu oynuyor ama bir de bağıra bağıra oynuyor. Ben de diyorum bu çocuk yukarıda kimle bağırışıyor, kimle telefonla konuşuyor? Meğer o Roblox oynuyormuş.
Schmeckt so fake.
Fake mi? Benim kızım tatlı içecek bir şey arıyor evde. Ne oldu?
Ich glaube, es ist nicht mehr gut.
Kızım iyi, o iyi de onun içinde Süßungsmittel var. Normal şeker yok. Anladın mı? Ondan.
Dur bakayım nasılmış. Ya es so. Evet bunlar böyle. Tabii ki normal e, şey e, gazoz tadı falan olmaz bunda. Getränke Sirup bu.
Nee.
Zero. Ay Milo, Mile Zero'muş bir de. Zero demek içinde şey Süßungsmittel oluyor. Ben de sevmiyorum. Onun acımsı tadı oluyor. Ondan. Sevmedin değil mi? Ben sana başka bir şey alayım. Tipe bak. Telefonu nasıl ödeyeceksin şimdi? Düşündün mü? Bayram paranla. Ha?
Nein, das ich nicht.
Aa, kim ödeyecek? Ben mi ödeyeceğim? Resmen Versicherung diyor. Versicherung ya. Annen Versicherung yapmazsa Versicherung'u da bulursunuz siz değil mi? Annen sigortalıyor. Neyse Haftpflicht sigortamız var. Oraya veririz. Orası öder. Ben e, makyajımı falan temizledim. Yüzümü temizledim. Kremledim. Pijamalarımı giydim. Burada hala bakın çay keyfindeyim. <laughs> Daha benim çay keyfim bitmedi. Benim çay keyfim artık saat on bire kadar sürer. Şu an, şu an saat on buçuk. Evet bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar. Hafta sonu cumartesi bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ne, ne yiyorsun sen? Ay merak ettim. Ha Studentenfutter'mış. Bir dahaki videomuzda görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Kanalımıza diyorum artık Mine'yi duydun mu? Ay bir de benim telefonumu kaptı. Neyse. E, ne diyordum? Videoma bir beğeni. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.